Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle saatlerce ocak başında beklemeden çok lezzetli tavuk pişireceğiz. Bunun için ilk etapta yapmamız gereken tavuk butlarımızı güzelce yıkamak. Eğer tüyleri varsa onları tütsülemek, istemeyenler şu derilerini de soyabilir. Daha sonra da terbiyeye yatırmak olacak. İsterseniz ilk etapta tavuk butlarımızı terbiyeye yatıralım. İlk etapta terbiyemiz için 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı sirke, tuz, karabiber, kekik ve toz kırmızı biberi kabımızın içerisine alıyoruz. 1 çay kaşığı şöyle dolu dolu domates ve biber salçasını ben karıştırdım. Onu kullanıyorum. Şimdi güzelce harcımızı birbirine geçinceye kadar karıştırıyoruz. Şimdi tavuklarımızı kesme tahtamızın üzerine alıyoruz ve bakın şöyle şu şekilde üzerine kese atıyorum. 2 tane atmanız yeterli. Budunuzun büyüklüğüne bağlı olarak ve sos hazırlamış olduğumuz kabımızın içerisine alıyoruz. Yalnız lütfen kullandığınız tahtayı, tavuk için kullandığınız kesme tahtasını başka bir şey için kullanmayın. Bakın yine aynı şekilde gördüğünüz gibi kesiyorum. Bütün butlarımı bu şekilde sosun içerisine alacağım. Şimdi güzelce bütün butlar sosla karışıncaya kadar karıştırıyoruz. Ve butların her tarafına gelmesini sağlarsanız çok iyi olur. Bir de bu terbiyeyi geceden hazırlarsanız tavuklarınız sosu çok daha iyi emecektir. Vaktiniz varsa mutlaka bir gece önceden yapın. Ben bugün aynı günde pişireceğim ama en az 2 saat dolabımda bekleteceğim. Gördüğünüz gibi tamamen her tarafına butların gelmesi için şöyle karıştırdım. Bir gece önceden bekletecekseniz mutlaka kahvaltılık gözünde güzel streç filmleyip o şekilde kapatın ki soğukta dursun.
Gördüğünüz gibi her tarafına sosumuz geldi. Şimdi şöyle streç filmle kapatıyorum ve tavuklarımı dolabıma kaldırıyorum. Biz de bu arada iç pilavımızın hazırlıklarına başlayabiliriz. Artık iç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Ben bugün 2 su bardağı pirinç kullanacağım. Üzerine şöyle silme bir yemek kaşığı tuz alıyorum. Ve sıcak suyla pirincimi ıslatıp yaklaşık 15-20 dakika bekleteceğim. Pirinç suda beklerken biz de iç pilavımız için gerekli olan malzemelerimizi hazırlamaya devam edebiliriz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümü kullanıyoruz. Ben diğer malzemelerimiz hazırlanıncaya kadar üzerine sıcak su alıyorum ve onu da bekletmek üzere kenarda bırakıyorum. Ben 2 su bardağı pirinç için orta büyüklükte 3 tane soğan hazırladım. Şimdi güzelce soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. İsterseniz rondoda da doğrayabilirsiniz. Ama ben sulandığı için çok tercih etmiyorum. Bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Soğanımızı doğradık. Şimdi şöyle yarım demet kadar maydanozum var. Onu da aynı şekilde küçük küçük doğrayacağım. İlk önce saplarını alıyorum. Ve ufak ufak maydanozlarımı doğruyorum. Hazır olması için kenarda bekletiyorum. Soğan ve maydanozumuzu da doğradık. İsterseniz diğer malzemelerimizi de sayayım. Ben pirincimi de yıkadım. Güzelce iyice nişastasından ayrılıncaya kadar soğuk suda yıkadım. 1 su bardağından 4 parmak eksik zeytinyağı, 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık, 2 yemek kaşığı kuş üzümü suda bekletiyoruz. Pilavımıza katmadan suyunu süzeceğiz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tarçın, Bir tatlı kaşığına yakın yeni bahar, bir çay kaşığı toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı da nane kullanıyoruz. Ben her tarifimde söylediğim gibi baharatlar konusunda ısrarcı değilim. Çünkü midesine dokunan olabilir ya da sevmeyen olabilir. Bunlardan istediğinizi çıkarıp istediğinizi de ekleyebilirsiniz. Artık iç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize bir su bardağından 4 parmak eksik zeytinyağımızı alıyoruz. Yağımız hafif kızınca içerisine dolmalık fıstıklarımızı ilave ediyoruz. Şöyle 1-2 karıştırıyoruz. Çok az kavrulduktan sonra da soğanlarımızı ekleyeceğiz. Fıstıklarımız kavrulmaya başladı. İçerisine doğramış olduğumuz soğanımızı ilave ediyoruz. İç pilav için en önemli püf noktası pirincinizin şeffaflaşana kadar güzelce kavrulması. Eğer güzel kavrulursa şahane bir pilavınız olur. Şimdi soğanlarımız biraz kavrulduktan sonra içerisine pirincimizi ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi ben soğanlarımı şöyle 5 ila 7 dakika arası kavurdum. Yakmamaya özen gösterin bu arada. Sürekli tencerenizin başında olun lütfen. Artık 2 su bardağı 20 dakika bekletip iyice yıkamış olduğumuz pirincimizi ilave ediyoruz. Ve pirinçler şeffaf bir görüntü alıncaya kadar orta hararetteki ısıda kavuruyoruz. Görüntüsü şimdi bile çok güzel. Gördüğünüz gibi pirincimiz şeffaflaştı. Artık içerisine baharatlarımızı ve diğer malzemelerimizi katabiliriz. Bütün baharatlarımı içerisine boşaltıyorum. Bu arada ocağınızın altını iyice kısın. Kuş üzümümü, toz şekerini, doğramış olduğumuz maydanozlarımızı, Katıp güzelce karıştırıyoruz. Dediğim gibi bu arada ocağımızın altı en kısıkta. Pilavımıza 4 su bardağı suyumuzu kattık. 2 su bardağı pirinç kullanmıştık. Onun için 4 su bardağı su kullandık. Bu tane tane bir pilav oluyor. Daha yumuşak isteyenler yarım bardak daha su ilave edebilir. Bakın kaynamaya başladı. Bu aşamada altını kısıyorum. Kapağını kapatıp iyice üzeri göz göz oluncaya kadar kısık ateşte pişiriyorum. Pilavımız pişerken biz de artık terbiyedeki tavuklarımızı 220 dereceye açmış olduğumuz fırına gönderebiliriz. Bunun için ben böyle bir fırın poşeti kullanacağım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar un alıyorum ve bütün poşetin içerisine unu şu şekilde dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi artık tavuklarımı poşetin içerisine yerleştireceğim. Şöyle ağzını açıyorum ve butlarımı içerisine alıyorum. Bunu içerisine doldurma şekliniz çok önemli değil. Nasıl sığdırabilirseniz, eğer daha fazla yapacaksanız 2 poşet yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir gece önceden bekletirseniz çok çok daha güzel soslu tavuğunuz olur. Gördüğünüz gibi içerisindeki sosu şöyle alıyorum ve yine üzerlerine sürüyorum. Bu aşamada içerisine sebze seviyorsanız sebze de ilave edebilirsiniz. Ben sade olarak pişireceğim. Sadece sosuyla pişsin istiyorum. Bakın bu şekilde tavuklarımızı yerleştirdik. Ağzını bu şekilde topluyorum ve fırın poşetin içinden zaten şu aparat çıkıyor. Onunla sıkıca kapatıyorum.
Fırına girdiği zaman bu poşet şişecek. Onun için havası çıkması için de birkaç tane de delik deleceğiz. Şöyle mutfak makasıyla bakın bir iki tane şöyle kesi attım. Şiştiği zaman oralardan hava çıksın diye. Artık tavuğumuz fırına gitmeye hazır. Ben bir tepsiye yağlı kağıt serdim. Onun üzerine alacağım. Ama bir borcama da koyarak aynı şekilde fırında pişirebilirsiniz. Artık tavuğu fırına gönderebiliriz. İç pilavda, tavuklarda çok güzel bir şekilde pişti. Ben bu şekilde servis yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi gerçekten hem görüntüsü çok güzel, emin olun lezzeti de bir o kadar güzel. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.